Biraz önce tesadüfen karşıma Yılmaz Özdil'in on dakikalık bir videosu çıktı. Ben size sadece elli beş saniyesini dinlettireceğim. Ondan sonra benim yorum bölümünde yorumumu yapacağım. Yani akıl almayacak bir şeyler oluyor burada.
Para harcarsa bunu yapabilecek zeka var ama bunu yapabilecek yıllara ihtiyacı. Bu on beş sene sonra olabilir mi? Olabilir. Peki bunu niye böyle apar topar köpürttüler ve iki bin yirmi dört yerel seçiminden önce uçurdular? O için dünya tarihinde belediye seçimlerinde oy toplamak için uçurulan ilk ve tek uçak Kaan. Allah korudu. Bak sana söyleyeyim. Pilot arkadaşınız varsa sorun.
Uçak gemisi de öyle kullanıldı.
O meydan turu deniyor. Pilotlar arasında meydan turu tabir ediyor. Kalkıyor, meydanda döndü, indi on üç dakika. Allah korudu. Bak Allah korudu.
Düşebilirdi de diyorsunuz.
Abi bu iş çok ciddi bir iş.